Bir avuç tuz, bir otobüs koltuğu, bir duvarın yıkılışı. İşte emperyalist İngiltere'yi dize getiren, Amerika'nın yasalarını değiştiren, Sovyetleri çökerten şey buydu. Silah değil, bomba değil, sadece cesaret. Bugün size tarihin en büyük yalanını anlatacağım. Güç her şeydir diyenlerin nasıl yanıldığını. Hepimiz şunu öğrendik değil mi? Zulme karşı duracaksın, güçlü olacaksın, gerekirse savaşacaksın. Ama bir saniye. Fransız devrimine bir bakalım. Özgürlük diye başladılar, giyotinle bitirdiler. 40 bin kişinin kafası kesildi. 40 bin. Rus devrimi? Çarlığı yıktılar. Yerine Stalin'i buldular. 20 milyon insan öldü. Kendi halkları. Yani şöyle bir patern var elimizde. Şiddetle başlayan devrimler her zaman ama her zaman daha güçlü bir şiddetle bitiyor. Neden? Çünkü size çok ilginç bir şey göstereceğim. Bu beynimizin korku merkezi, amigdala. Şiddet gördüğünüzde, şiddete maruz kaldığınızda beyniniz tam olarak burada kilitleniyor. Savaş ya da kaç. Bu modda beyin ne yapamaz biliyor musunuz? Düşünemez, empati kuramaz, öğrenemez. Ama birisi size zarar vermeden direniş gösterdiğinde işte o zaman bambaşka bir şey oluyor. İnsula, ACC, VMPFC gibi tuhaf isimleri olan beyindeki bölgeler, işte bunlar empati ağlarınız. Yahu bu insanlar haklı mı acaba dedirten bölgeler. Vicdan dediğimiz şey işte tam burada oluşuyor. Yani anlayacağınız şiddetsizlik aslında bir beyin hack'i. 1930 Hindistan. İngilizler ülkeyi 200 yıldır sömürüyor. Ve bir adam diyor ki tuz yapacağım. En fakir Hintli bile vergilendirilmiş tuzu satın almak zorunda. İsyan etmemek elde değil. Düşünsenize, dünyanın en güçlü imparatorluğuna karşı bir silahınız var. Ve bu silahınız ne? Tuz. 330 kilometre 24 gün. Binler, sonra on binler, sonra milyonlar peşinden yürüdü Gandhi'nin. Ve işte o an bir avuç tuz anlam kazandı. Bu kadar basit, bu kadar güçlü. İngiliz polisi ne yapsın? Yaşlı bir adam tuz aldı diye mi dövsün? Dünya basını izledi, herkes gördü. İngilizler o gün kaybetti arkadaşlar. Silah kullanmadan, kan dökmeden, sadece ahlaki üstünlükle Gandhi'nin tuza yürüyüşü birçok değişime sebep oldu.
1955 Alabama. Rosa Parks yorgun bir gün geçirmişti, eve dönüyordu. Otobüste oturuyor ve kalkmıyordu. Bir kadının hayır demesi 360 yıllık kölelik sistemini sorgulamaya başladı. Martin Luther King davayı, bayrağı devraldı. Stratejisi neydi? Yürümek. Polis copladı, onlar yürüdü. Köpekleri saldılar, onlar yürüdü. Hapse attılar, onlar yine yürüdü. Ve bir gün Washington'da 250 bin kişi toplandı. Bir hayalim var diyerek silahla değil, hayalle savaştılar. Ve 50 yıl sonra Amerika'nın ilk siyahi başkanı Barack Obama seçildi. İşte bu devrimler sayesinde. İşte böyle değişiyor dünya. Mermilerle değil, hayallerle. Şimdi size inanılmaz başka bir şey daha anlatacağım. 27 yıl. 27 yıl hapis. Mandela çıktığında herkes ne bekliyordu biliyor musunuz? İntikam, öfke, hesaplaşma. Ama Mandela ne yaptı? Kendisine işkence yapanları affetti. Hatta daha da ötesi, Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu kurdu. Cellatlarını dinledi, anlamaya çalıştı. Sonuç? İç savaş bekleyen bir ülke gökkuşağı milletine dönüştü. İşte size formül. Nefret artı nefret eşittir daha çok nefret. Ama nefret artı af eşittir özgürlük. Tamam, hikayeler güzel de bilim ne diyor? Harvard'da iki araştırmacı 100 yılda yapılan 323 devrim hareketini incelemiş. Sonuç şok edici. Şiddetsiz hareketlerin %53'ü başarılı. Şiddetli hareketlerin ise sadece %26'sı. Yani şiddetsizlik matematiksel olarak iki kat daha etkili. Neden? Çünkü şiddetsiz harekete herkes katılabiliyor. Nine de geliyor, çocuk da, işçi de, öğrenci de, ev hanımı da. Ama silahlı mücadeleye kim katılır? Sadece savaşabilenler. Yani toplumun küçük bir kısmı. Matematik bu kadar basit. Peki bizde neler oldu bir hatırlayalım. 2013 Gezi. Başladığı nokta neydi hatırladınız mı? Ağaçlar, barışçıl oturma eylemi, duran adam, tek başına üstelik saatlerce. Polis ne yaptı?
Duran adama biber gazı sıkamazdı. O görüntü dünyayı dolaştı. İnsanların kalplerine dokundu. Bir insanın durması bir sistemi sorgulatmaya yetti. Şiddete gerek yoktu. Cumartesi anneleri 30 yıldır her hafta sessizce oturdular. Fotoğraf tuttular. Silahları yoktu. Sloganları bile çoğu zaman yoktu. Ama 30 yıldır oradalar. Ve herkes biliyor. Onlar haklıydı. Bakın mesele şu. Şiddet düşmanınızı dışarıda arar. Şiddetsizlik düşmanınızı içeride bulur. Yani vicdanınızda. Bir polis, elinde copla duran bir polis hayal edin. Karşısında silahsız bir öğrenci görünce kendi çocuğunu hatırlar belki diye umuyoruz. Bir asker, ateş emri alan bir asker. Karşısında dua eden insanları görünce ben ne yapıyorum der belki. Tıpkı Gandhi'nin Hindistan'ında İngiliz askerlerin onu izleyen, okuyan İngiliz halkının vicdanının sesini duyması gibi. İşte şiddetsizliğin sırrı bu. İnsanın içindeki iyiliğe güvenmek. Korku geçicidir ama vicdan, vicdan kalıcıdır. Şimdi belki diyorsunuz ki, iyi de ben Gandhi değilim, Mandela değilim. Doğru değilsin. Ama unutma, onlar da başlarken kimse değildi. Rosa Parks sadece yorgun bir terziydi. Tank Man sadece poşetli bir adamdı. Greta sadece okulu asan bir kız. Ama hepsinin ortak noktası hayır demeyi bilmeleriydi. Şiddetsizce, şiddetsizce. Gerçek güç yumruğunda değil. Gerçek güç ayakta durma cesaretinde. Çünkü tarih gösterdi ki bir fikrin zamanı geldiğinde tüm ordular onu durduramaz. Ve o fikir her zaman aynı. İnsanlık şiddetten daha güçlüdür. Peki sizce tarihin en etkili barışçıl eylemi hangisiydi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, değişim sizinle başlar.